Bir zamanlar küçük bir kasabada, şirin bir apartman vardı. Bu apartmanda herkes birbirini tanır, komşular arasında küçük sohbetler yapılırdı. Ancak bir gün, apartmana yeni bir aile taşındı ve her şey değişmeye başladı. Ailenin adı Esin ve Bülent'ti. Onlar, taşındıkları günden itibaren tuhaf bir hava yaymaya başladılar. Esin ve Bülent, sıradan bir çift gibi görünmüyordu. Esin, her zaman koyu renkli elbiseler giyer, sır perdelerini kapalı tutardı. Bülent ise sürekli gözlük takar, tuhaf bir şekilde garip sesler çıkararak konuşurdu. Çocukları, 10 yaşındaki Melis ve 8 yaşındaki Baran, diğer çocuklardan çok farklıydı. Melis, karanlıkta oynamayı severdi, Baran ise sık sık garip hayvanların peşinden koşar, kendi kendine bağırarak oyuna dağlardı. Başlangıçta komşular, Esin ve Bülent ailesini pek umursamadı. Ancak, birkaç gün geçtikten sonra, apartmanda garip şeyler olmaya başladı. Melis, gece yarısı pencereden dışarı bakarken komşuları izliyordu. Baran, her akşam bahçede yalnız başına garip şekiller çizer, sonra da odan daha büyük hayvanları hayal ettiğini söylerdi. Tam o sırada, apartmanın diğer sakinleri, bu aile hakkında dedikodular yapmaya başladı. Hatice teyze, en çok merak edenlerden biriydi. Her akşam pencereden bekleyip yeni ailenin hareketlerini izlerdi. Bir akşam, bir grup komşu, Hatice teyzenin evinde toplandı ve Esin ile Bülent hakkında konuşmaya başladılar. "Sizce bu insanlar kim? Niye bu kadar tuhaflar?" diye sordu Ali amca. "Görseniz, Melis'in gözleri parlıyor. Sanki bir şeyleri biliyor gibi. Çocuklar garip şeyler yapıyor. Baran beni görünce kıkırdadı. Hiç hoşuma gitmedi," dedi Zeynep Hanım. "Bir gün bahçede çiçeklerle konuştuğunu duydum. Başım döndü." Günler geçtikçe, apartmanda korku ve merak karışımı bir duygu yayılmaya başladı. Gece olunca, bazı komşular, Melis'in odasının ışığının hiç sönmediğini fark ettiler. Hatta bir gece, apartmanda garip sesler duyuldu. Ne olduğuna dair hiçbir fikri olmayan komşular, kapılarını kilitledi. Bir gece, cesaretini toplayan Zeynep Hanım, Esin ve Bülent'in kapısını çalmaya karar verdi. Kapı açıldığında, Esin'in yüzünde tuhaf bir gülümseme vardı. "Hoş geldiniz, ne arıyorsunuz?" diye sordu. Zeynep, şaşırmış bir şekilde, "Sadece yemeğe davet etmek istemiştim," dedi. Esin, gülümseyerek, "Bizim yemeklerimiz garip olabilir ama gelin, tanışalım," dedi. Zeynep, içeri adım attığında, odanın karanlıkta parlayan gözleri görmekte zorlandı.
Her yer sırlarla doluydu. Ertesi gün komşular, Zeynep'in gezisinden sonrasında daha fazla spekülasyon yapmaya başladı. Zeynep, onlarla birlikte bir şeyler mi yapmaya başladı diye konuşuyorlardı. Bazıları, onları izlemeye karar verdi. Bir hafta sonu, komşular bir araya geldi ve Esin ve Bülent'in evinin etrafında dolaşmaya başladılar. Melis ve Baran, bahçede garip bir ritüel yapıyor gibiydiler. Komşular, neyin döndüğünü göremeden sessizce izlediler. Çocuklar, ellerinde taşlarla, garip işaretler çiziyor, onun etrafında dans ediyorlardı. Hatta Baran, bir an komşulara dönüp, "Siz neden korkuyorsunuz? Burada eğleniyoruz," diye haykırdı. Korku içinde kalmış komşular, Esin ve Bülent'in garip bir şeyler yaptığını düşünmeye başladılar. Geceleri, apartmanın ön tarafında garip ışıklar belirmeye başladı. Her gece, tıpkı günler gibi, sesler yükseliyor, karanlık, daha da karanlık hale geliyordu. Sonunda, komşular, apartmanın önünde toplandı ve bir plan yapmaya karar verdiler. Bir gece, insanlar Esin ve Bülent'in kapısını çalmayı ve onlardan hesap sormaları gerektiğine ikna oldular. Esin kapıyı açtığında, komşular kalabalık bir şekilde onun önünde duruyorlardı. "Biz buradayız çünkü çocuklarınız ve sizin davranışlarınız bizleri rahatsız ediyor," dedim. Esin derin bir nefes aldı. "Bunlar sadece oyun. Merak etmeyin, burada zarar vermek istemiyoruz," dedi. Ancak bu açıklama, komşuların korkusunu yatıştırmadı. Gözlerinde endişe ve merak vardı. O gece, apartmanda herkes huzursuz bir uykuya daldı. Hemen hemen herkes, kapılarının altında garip ışıkların sızdığını duydu. Bir görev, bu sırları çözmeye giden bir yol kadar ürkütücüydü. Aralarındaki gerginlik artarken, apartmanın tuhaf ailelerinin, aslında ne kadar gizemli ve sırlarla dolu olduğunu keşfetmeye kararlıydılar. Tam olarak ne olduğunu bilmeden, herkes bir sonraki hamlelerini bekliyordu. Esin ve Bülent'in gerçek yüzlerinin ne olduğunu fark etmeden, daha büyük bir sır açığa çıkmak üzereydi.